Ey Gülü Râna, aşık anlatır aşkını sana, satırlar mısralar ile. Kimi aşık düşer çöllere, bilmez kendi kendine. Kim aşık nida eder sevgiliye, yapamam sensiz bırakma diye. Kimi aşık lal olur dili, sinesi püryan olur da gezermiş diyar diyar. Kimi aşığın meyli olmazmış ne güle ne sümbüle, arzularmış yalnız sevgiliyi. Kimi aşığın kalmazmış sadece yüreğinde aşkı, İlmik ilmik dokurmuş, dağa taşa yazarmış sevdiğini. Kimi aşık geçermiş tendeki candan, manalanırmış düşleri, hayalleri. Kimi aşık kefenlermiş aşkını, gömermiş ruhunun derinliklerine, korkarmış söylemeye, saklarmış kendinden bile. Kimi aşık delicesine yürürmüş tozlu yollarda, inancını kaybetmezmiş bir gün sever diye. Kimi aşık bırakırmış gururu, kibiri sevdiği için, kalırmış yalnız canına can katan kara sevdasıyla. Kimi aşık reca kapısına koşar, beklermiş orada bir ömür boyu. Utanç duvarını yıkmadan çalarmış kapının tokmağını, kabul olma ümidiyle. Eriyip gitse de karlar misali, bekler su olur akarmış sonsuzluk denizine. Çektiği ızdırapla, ahı figanıyla, derdimle mutluyum, derdimin dermanı aşkımdır dermiş. Ey Gülü Râna, gül bahçesinde yitirip kendini, seven ayrılmaz sevdiğinden. Bir tek nazarın, şefaatin ömrüne ömür katarmış aşığın. Ey Gülü Râna, güllerini başına taç yaparmış. Hicran ateşiyle kızarırmış gülleri. Ravza-i mutahharanda ebedi kalma arzusuyla bir mum gibi eriyip yok olurmuş aşığın.